Saygıdeğer Çerkez, sen Çerkez Bayrağı Günü'ne hazır mısın? 25 Nisan Çerkez Bayrağı Günü'dür. Çerkez bayrağı hepimizin sevdiği, bütün Çerkezleri bir araya getiren bir semboldür. Çerkez bayrağı 1930'lu yıllarda hepimiz kendi ana vatanımızdayken kültürümüzü, özgürlüğümüzü, dilimizi korumakla özdeşleşmiştir. Hepimiz birbirimizi destekleyerek bir vatan, bir devlet, bir millet, bir dil çerçevesinde varlığımızı devam ettirebilmek adına beraber kabul edip beraber dalgalandırdığımız sembolümüz olan bayrağımız bugün yine bizimle birliktedir. Çerkez bayrağı günümüzde yine bizi birleştiren bir semboldür. Bugünü her bir Çerkez önemsemeli ve hep birlikte yüceltmelidir. Çerkez bayrağımızı tüm dünyaya duyuralım. Var olduğumuzu, çok olduğumuzu, güçlü olduğumuzu herkese gösterelim. Sosyal medya hesaplarımızdan Çerkez bayrağı temalı fotoğraflar ve videolar paylaşalım. Evlerimize, işyerlerimize, arabalarımıza bayrağımızı asalım. Anaokullarında, kreşlerde yarışmalar düzenleyelim. Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince bayrağımızı dalgalandıralım. Bayrağımızın altında her bir Çerkez bir olsun. Şarkılarımızı, konserlerimizi Çerkez bayrağı odaklı yapalım. Çerkez bayrağı temalı spor müsabakaları düzenleyelim. Bir millet, bir dil, bir devlet, bir vatan, bir bayrak. Çerkez halkı yaşıyor.